Evet arkadaşlar, herkes karavan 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 der.
Tamam, Dekopa'na gidelim buradan. Oradan şeye geçelim.
Vehbi abiyle beraberiz.
Aşağı inelim.
Butik karavandayız.
Kendi karavanını kendi yapmış abi adam. Bu kadar işte ya.
Bodrum'da takılırız. O Barlar Caddesi'nde.
Bu işin zevki. Değil mi Vehbi abi?
Deniz kenarında. Denize
Evet abi.
Mevzu bu.
menize gireriz.
Bir kış oturduk yaptık.
Buradan mı sanırım? Tabii hocam ya.
Hem vakit geçirdik.
Akşama kadar buradayız hocam.
Şahane olmuş
Saatler kaç? 1:30.
Oğlum çocuk polikliniği Hatice Hanım.
içerisi. Yukarıda ahşapları falan böyle ışıklarını görebiliyor musunuz?
7-8'e kadar. Bize geliriz ya, ben bakarım.
Tabii Vehbi abinin en büyük şansı abisi.
Marangoz.
Cem Baba fena bir marangoz. Tekne gibi yapmış içerisini.
Motorla kaza.
Lavabosundan tuvaletine kadar.
Bisiklete biniyorum bugünlerde
Böyle geniş geniş 6 kişi sohbet edebilir. 3 kişi yatabilir içerisinde.
Şey planlı bu ay içinde şey var.
Bir transporter'dayız.
Tepe'de, Ortaköy'de.
Yüksek tavan bir transporter bu. Şahane bir alet olmuş yani.
Muğla'dan bayağı
Şöyle şimdi kamerayı çevireyim, biraz size içerisini göstereyim.
Bayağı şey popüler bir şey.
Ne ararız bir karavanda? Yatacak, ısınma. Tavana bakar mısınız? Ahşabın sıcaklığına. Yani ve en önemli şey el emeği, göz nuru yani bu alet. Karşı tarafta güzel bir American Bar style var. <laughs> Orada <laughs> hem çalışma masası hem şey. Masaya bakar mısınız, masanın güzelliğine? Tam tik ağacı. Tekne stili. Masa aşağıda şu anda. Akşam hem de seyir halinden geldik. Güneş panelimiz var. Şarjörümüz 13.6. Varta'nın klasik akü modeli.
Bisikletimiz var.
Bisiklet hani böyle.
Masamız, sandalyemiz.
Daha ne olsun abi. Hemen şu koltuğun altında, şurada parmağımı göstereyim. Tabii şunun altında tuvalet falan var. O kapı açık mı abi? Oradan şu yan kapı zor mu?
Açılır.
Hemen yan kapıdan bakıyoruz şimdi. Evet. Yüksek tavan. Transporter. Şahane. Ön tarafta büyük bir oynama yok zaten. Şöyle bakar mısınız zemine? Ahşabın sıcaklığı. Burada böyle lavabo sistemimiz. Hep tasarım. Yukarıda led aydınlatmalar.
Evet, şu ayrıntılara dikkatini çekelim. Bu deri.
Evet. Evet.
Deriden işledik. Burada böyle bir şeyimiz var.
Nefis.
Efendime söyleyeyim.
Deriler vesaire.
Şurası şeyimiz.
Burası porta tuvalet sistemi görüyorsunuz. İhtiyaç neyse o zaten yeterli kadar var. Bakın şimdi. Tavanda hek. Şurası yatak sistemi yok. Önemli olan özgürlükse bu.
Aynen.
Veyahut da oturma sistemi olarak kullanılabilir. Hani büyük büyük falan filan değil. Biliyorsunuz daha önceki storylerde de söyledik. Şeydeyiz. Bodrum'dayız. Çekti tesisin önüne.
Şimdi Kastamonu'da mobilyacılık, ahşapçılık çok gelişmiştir. Buraya Cem Baba da bir şifre yapmış. Bu çekmeceyi çektiğin zaman seyir halinde hareket etmiyor. Vehbi abicim bir şifreyi göster. Evet, oradaki şeyi görüyorsunuz.
Evet, bunu açıyoruz.
<laughs> Buyurunuz.
Evet, burada.
İşte çekmece. Çekmecenin kilit sistemi harika. Tamamen evet.
Bu da eski bir kalemin şey ha, üst kısmı.
Evet.
Gördüğün gibi.
Eski bir kalemin üst kısmı yine geri dönüşüm yapılmış. Geri dönüştürülmüş ve burada şık bir aksesuar olarak burada buzdolabı.
Burada da bir şeyimiz var. Su sistemimiz. Kirli su, temiz su.
Aynen.
Bu da buzdolabımız.
Şahane. Daha ne olsun? USB'ler, 12 voltlar, bilmem neler. İlginç bir ısıtma sistemi var karavanın. Onu senden dinleyelim.
Isıtıcı olarak şey kullanıyoruz. Alkol heater kullanıyoruz. Bu evlerde şömine sistemi var.
Evet.
Alkolle çalışan. İşte buraya koyuyoruz. Kapalı şekilde ortamı bir 10 dakikada böyle hamam gibi yapıyor.
<laughs> Şahane.
Şahane. Bir de alkolün özelliği yandığında dışarıya toksik bir şey çıkarmıyor.
Hiç mi?
Su ve karbondioksit dışında. O yüzden soluyor.
Budur işte. Ne kadar bitti VP abi? Ne kadar uğraştın?
İşte bir kış diyelim, yavaş yavaş yaptık. Her gün bir şeyler ekledik.
İşte bu. Isıtıcı sistemi çok
Evet, öyle bir tehlike yok.
evet. Zaten Vehbi abi doktorumuz bizim.
Öyle bir şey olursa da first aid şeyimiz var.
<laughs> İlk yardım çantası.
<laughs>
O onun için değildir ya.
Değil değil.
<laughs> Basit yaralanmalar için. Hadi kalın sağlıcakla.
Aynen.
Böyle bir keyif oldu. Selamlar, bay bay.